Evet, merhabalar. Şimdi sekiz hamlede elektroskoptan sonra soru çözümüne geçelim. Biraz da soru çözümü üzerine bakalım hamlelere. İkisi de elektrik yüklü olan bir elektroskop ve çubuğun yükleri bilinmiyor diyor. Bir çubuk var, bir elektroskop, yüklerini bilmiyoruz. Birbirlerine çok önemli. Bakın dokundurulduğunda diyor hangileri gerçekleşmez. Sondan bakalım. Biraz kapanma gerçekleşebilir mi? Şimdi bu arkadaş artı yüklü. Hadi bu da artı yüklü olsun. E, ama ne olabilir? Mesela yarıçap olarak büyüklük olarak düşünürsek bununkisi iki R kadar, bununkisi R kadar olduğunu düşünelim. Ve buna üç Q verirsem, buna da üç Q verirsem, üç Q ile üç Q altı Q'yu paylaştırırsak. E buna iki düşer, buna dört düşer. O zaman üçgen iki olduğuna göre biraz kapanması mümkün olacaktır. Aynı mantığı tersine çevirirsek biraz daha açılabilecektir. Yani yükü paylaşırlarken elektroskoba fazla veya çubuğa fazla düşebilir. Böylelikle elektroskopun yükü artabilir, azalabilir. Tümüyle, tümüyle kapatma yaşayabilmek için nötr olması gerekir. E bunu nasıl gerçekleşecektir? Hemen bakarsak bu artı Q yüklüyse, bu eksi Q yüklüyse birbirlerine dokundurunca nötr olabilir. Tümüyle de kapanabilir. Önce tümüyle kapanma, sonra açılma. Bu nasıl oluyordu? Elektroskopun yük işaretini değiştirmesi gerekiyordu. E, yük işaretini değiştirebilmesi için şöyle bir şeyler tasarlasak. Mesela bu adam artı üç Q kadar olsun. Bu adam eksi Q olsun. E, yarıçapları R'ye R gibi olsun. Dokundurduk birbirlerine. Artı iki Q'yu artı Q buna artı Q buna paylaştırdık. E bir baktım eksi iken artı oldu. Yük işareti değişti. O yüzden nötrden geçmek zorunda. Önce tamamen kapanacak, sonra biraz açılacak. İlk başta Aydın şıkkını okusaydık kesin hemen yanlıştır diyebileceğimiz bir soru. Önce daha çok açılma, sonra biraz kapanma. Tek hamlede önce açılıp sonra kapanması zaten mümkün değildir elektroskopta. İletken M çubuğuna elektrik yüklü özdeş K L elektroskopları şekildeki gibi değmeden önemli bakın yaklaştırıldığında K elektroskopun yaprakları biraz daha açılıyor. Şimdi biraz daha açılabilmesi için ne olması lazım? Bu arkadaşların aynı işaretli olması lazım. Aynı işaretli olacak ki bu artılar eksileri yukarıya doğru çekecek. Artılığı fazlalaştığı için yapraklar biraz daha açılacaktır. L elektroskopun yaprakları biraz daha kapanıyor. E bu artı yüklü olduğuna göre kapanabilmesi için L'nin bu sefer eksi, yani bunların zıt işaretli olması gerekir. O yüzden de hangisi doğrudur dediğinde K ile M aynı, L zıt işaretlidir. Aydın şıkkı doğru cevaptır. Yüksüz metal iki küre birbirine değecek biçimde durmaktadır. Eksi yüklü çubuk birinci küreye şekil birdeki gibi değdirilip çekiliyor. E değdirilince her hepsi de eksi yüklü olacağı için eksi yükü paylaşırlar. Bir de eksi oldu, iki de eksi oldu. E, bu iki küre birbirinden ayrılarak birincisi yüksüz K elektroskopun topuzuna değdiriliyor. E, değdirilince bu eksiği bununla paylaşmak isteyecek. K eksi yükle yüklenecektir. İkincisi elektroskopun topuzuna yaklaştırılıyor. Eksi yüklü cismi nötr olan L elektroskopuna yaklaştırırsanız eksileri yapraklara doğru itip eksiyle yükler, topuzu ise artı yükler. Buna göre yaprakların yük işareti her ikisinin de eksi olduğunu, deniz şıkkında doğru cevabın olduğunu görebilirsiniz.
Yüksüz bir elektroskoba şekil birdeki gibi artı yüklü iletken çubuk değmeden yaklaştırılır. Şimdi yaklaştırılınca biliyorsunuz buradan buraya eksileri çağıracak. Dolayısıyla yapraklar artı yüklü olup açılacaktır. E, topuz da eksi yüklü olacaktır. Sonra diyor ki eksi yüklü başka bir çubuk şekil ikideki konuma getirilirse, bakın eksi yüklü çubuğu ne yapıyor? Bu artı yükün sırtına getiriyor. Getirince burada eksi eksi ittiği için elektronları bu tarafa doğru itecek. Buranın artılığını biraz azaltacaktır. Artılığı azalınca yapraklar biraz kapanacaktır diyebilirim. Yalnız tamamen kapanmaz. Neden biliyor musunuz? Bakın artı Q eksi Q büyüklük aynı. Bu uzakta. Uzaktan daha az etkili olacağından dolayı artı Q'nun yaptığı bu açılma işlemini eski haline getiremez eksi Q. Daha uzakta olduğu için daha az etkileyecektir. Sonuçta burası yine artı kalacaktır ve yapraklar biraz olsun açık kalacaktır. Eskisine göre daha az açık olduğu için ne diyebiliriz? Açıklıkları azalır. Bursa şıkkı doğru cevap diyebiliriz. İpek iplik o yalıtkan olduğu için kullanılıyor. Şekildeki gibi asılmış. K cismine iletken L çubuğu yaklaştırıldığında şekil birdeki durum oluşuyor. İtmişler. Demek ki bunlar aynı işaretli. L çubuğuna artı yüklü elektroskop şekil ikideki gibi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprakları kapanıyor. Şimdi kapanabilmesi için bunun o zaman zıt işaretli, yani eksi yüklü olması gerekir. E, L'ye biz eksi dersek itebilmesi için K'nın da artı olması gerekir. O yüzden de K artıdır, L eksidir. Bursa şıkkı doğru cevaptır. Nötr iletken K küresine pozitif yüklü X cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Yaklaştırılınca etkili elektriklenme gerçekleşecektir. O yüzden de buradan buraya eksi yükler gelecek. Burası da artı işaretli olacaktır diyebiliriz. Eksi artı kutuplanma yaşayacaktır. İşte bu etkili elektriklenme böyle gerçekleşiyor. Ha bunda ha elektroskopta aynı mantıklı oluyor. İşte artı yüklü cismi bir elektroskoba yaklaştırdığınızda buradan buraya uzaktan yakın elektronları getiriyor. Burası eksi ile burası artı ile yüklendiği için yapraklar açılıyor. Ee, X cismi küresi negatif yükleri kendine doğru çektiği için bu gerçekleşiyor. Küre yüzeyinde kutuplaşma meydana geliyor. Toplam yük değişmiyor. Burada mesela elektroskopta da toplam yük değişmeyeceği gibi burada da toplam yük değişmeyecektir diyebiliriz. Benzediği için aldım. K ve L iletken küreleri ve yüklü M elektroskobu şekildeki gibidir. K küresi yalıtkan sapından tutularak M elektroskobuna ne yapılıyormuş? Yaklaştırılıyormuş. Elektroskopun yaprakları biraz açılıyor. Demek ki K ile M aynı işaretli. Duru koysun aklımızda. Artı artı olabilir, eksi eksi olabilir. Ee, L küresi yalıtkan sapından tutularak M elektroskobuna yaklaştırıldığında ise elektroskopun yaprakları önce kapanıp sonra açılıyor. Ha, demek ki L ile M zıt işaretli. Hem de yaklaşan L çok büyük yüke sahiptir. Çok fazla çekmiş. Elektroskop pozitif yüklü. Ha, soru başladı. Bu pozitif yüklüyse aynı işaretli olacağın için sen artısın çünkü yaprakları açtın. E o zaman sen artı yüklüysen yaprakları önce kapatıp sonra açtığı için sen eksi yüklüsün. Hatta sen L yükü çok büyüksün. L yükü büyük bir yüke sahipsin. Hangileri doğrudur? K'nın yükü pozitiftir. Evet, yakaladık.
L'nin yükü negatiftir. Evet, yakaladık. L'nin yük miktarı çok büyük olan L'den bahsediyoruz. M'nin yük miktarından fazladır. Tabii ki de M'den fazla olacak ki yap, ne yapmış yaprakları? Önce tamamen kapatıp sonra açmış. Yani işaretini bile değiştirebilecek kadar fazladır diyebiliriz. X ve elektroskopları iletken ben bir tel ile birbirine bağlı K anahtarı kapatılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor bize. Şimdi X ve Y'nin yaprakları tamamen kapanabilir mi diyor. Şimdi biri artı Q ise biri eksi Q ise birbirlerini nötrlerler. O yüzden yapraklar her ikisinin birden tamamen kapanabilir. Elektroskopların yapraklarında hareketlilik olmayabilir. E biri R yarıçapı, R yarıçapı artı Q'ya artı Q diye aldım diye düşünün. O zaman da hiçbir değişiklik olmayabilir. X'in yaprakları biraz kapanırken Y'nin yaprakları önce kapanıp sonra açılabilir mi? Şimdi X'in yapraklarını biraz kapatıyoruz ama Y'nin yapraklarını önce kapatıp sonra açıyoruz. Bunun gerçekleşebilmesi için ne olması gerekiyor? Hemen şöyle bir düşünürsek. Mesela buna eksi Q gibi bir şey verirsek, buna artı üç Q gibi bir şey verirsek bunları paylaştıracağız. Ya da şöyle diyelim artı dört Q gibi bir şey verelim. Yarıçapları R R olsun. Artı dört Q eksi Q ile toplanırsa artı üç Q yapar. Eşit paylaştırılacağı için bu arkadaş bir buçuk Q'ya artı bir buçuk Q olurken bu arkadaş da eksi şey yine artı bir buçuk Q olacaktır. E, X için dörtten bir buçuğa azalma meydana geldi. Biraz kapandı. Yeni yapraklar önce kapanıp sonra açıldı çünkü eksi iken artıya döndü. O yüzden de bu da gerçekleşebilecektir. Biliyorsunuz elektroskop yük işaretini değiştirdiğinde yapraklar önce tamamen kapanıp sonra biraz açılıyor. X ve Y'nin yaprakları daha çok açılabilir mi? İkisi birden. Yani X de açılacak, Y de açılacak. Şimdi ikisinin birden daha çok açılabilmesi için düşünürsek yükün fazlalaşması lazım. Sanki dışarıdan fazla yük gelmesi anlamına gelecek. Pek gerçekleşecek gibi durmuyor değil mi? Edirne şıkkını da okuyalım. X'in yaprakları önce tamamen kapanıp sonra açılabilir mi? E, bunu da yaşatabilmek için buna eksi Q gibi bir şey, buna artı üç Q gibi bir şey veririz. R'ye R verirsek ikisi dokundurduk, paylaştırdık. Artı Q buna düştü, artı Q buna. X'in yaprakları önce tamamen kapanıp sonra tekrar açılabiliyor. Evet, dediğimiz gibi ikisinin birden yaprakların açılabilmesi için sisteme fazladan yükün gelmesi gerekir. İkisi birden açılıyor. İkisini de yükünü arttırıyor. Bunun olabilmesi mümkün değildir diyebilirim. İyi günler dilerim.